İlk yılı geride kalan İl Afet Risk Azaltma Planı için İzleme ve Değerlendirme Komisyonu bir araya geldi. Kocaeli Valiliği Akçakoca toplantı salonunda gerçekleşen toplantıya Vali Seddar Yavuz ev sahipliği yaptı.
Risklerin belirlenmesi ve azaltılması çalışmaları kapsamında İl Afet Risk Azaltma Planı çalışmalarına ivedilikle başladık.
Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir'in, AFAD Başkanı Mehmet Emin Koçan'ın, Kocaeli İl Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Ahmet Kırılmaz'ın, Belediye Başkanı Yardımcılarının, kurum ve kuruluş temsilcilerinin katıldığı toplantıda sunumlar yapıldı. Plan kapsamında kurum ve kuruluşların yaptıkları çalışmaları anlattığı sunumlar sırasında kentteki riskli yapı sayısını gören Vali Yavuz, Türkiye'de önder bir şehir olan Kocaeli'nin afet konusunda da önder olacağına inanıyoruz dedi.
Türkiye'de e, önder bir şehir olan Kocaeli'nin afet konusunda önderlik edeceğine gönülden inanıyoruz. Bir kez daha emeği geçen tüm kamu kurum ve kuruluşlarımıza, özellikle de üniversitelerimize çok teşekkür ediyorum.